Binlerce Kürt anasının eli senin yakandadır bu dünyada ve öbür dünyada. Bre Allah'tan korkmaz be. Ya bre insafsız be. Ya bre Erdoğan be. Demirtaş gibi bir insana sen terörist derken senin yüreğin acımıyor mu ya? Demirtaş gibi pırıl pırıl, genç, dinamik, dürüst, mert, haysiyetli, şerefli, onurlu bir Kürt'e sen terörist derken senin bu olmayan yüreğin sızlamıyor mu ya? Sen nasıl bir insansın ya? Senin çocukların var ya, evlatların var, torunların var senin ya. Ailen var, çevren var ya. Ailece siz eve evde akşam oturduğunuz zaman Selahattin Demirtaş'a yönelik sarf ettiğin bu terörist kelimesinden dolayı vicdanın sızlamıyor mu ya? Nasıl bir insansın sen ya? Şimdi diyecekler ki sen bizim Cumhurbaşkanımızdan nasıl bir... Evet, sizin Cumhurbaşkanınız nasıl bir yaratık ya? Nasıl bir insan ki? Biliyorum şu anda onun avukatları harıl harıl bunları not alıyor. Umurumda değil be. Zaten açtığınız kadar davalar açmışsınız. Erdoğan'ın yaşı kadar bana dava açmışsın sadece Erdoğan'a hakaretten dolayı. Ne yapmışım ben Erdoğan'a? Yalancısın demişsin. Evet, Erdoğan yalancıdır. Dubaracısın demişim. Evet, dubaracıdır. Halkı kandırıyor demişim. Evet, kandırıyor. Dini kullanıyor demişim. Evet, dini kullanıyor. Bana Erdoğan'ın bir dürüstlüğünü söyleyin ya. Var mı? Bu ülkeyi şamar oğlanına çevirmiş, ülkeyi leş yapmış, bitirmiş, yemiş, bir şey kalmamış, beş paralık bir ülke haline getirmiş. İnsanları aç, sefil, bir kesim hariç. O kesimin umurunda değil. Türkiye'de kan gövdeyi götürse bile o yüzde yirmi otuzluk zengin kesim var ya, Allah zaten onların belasını vermiş. Onların umurunda değil. Adam ne diyordu ya? Halen duruyor YouTube'da. Diyordu ya, Erdoğan'ı ben anamın yatağında yakalasam anamı suçlu görürüm diye alçalan bir toplum yarattı bu Erdoğan. Ve utanmadan, sıkılmadan, yaşına başına bakmadan Selahattin Demirtaş gibi pırıl pırıl bir siyasetçiye halen terörist diyor ya. DAEŞ'lileri saraya davet ediyor, onlarla görüşüyor. El-Kaide teröristlerini getirip onlarla görüşüyor. Hüdapar teröristlerini götürüp meclise koydu, onlarla işbirliği yaptı. Ama böyle halkına dürüst davranan, diğer halklara dürüst davranan mert bir insanı, kendisine rakip olabilecek, ağzının payını veren bir insanı götürdü adam zorla cezaevine koydu ve orada rehin tutuyor. Allah kerimdir Erdoğan. Senin atın böyle her gün koşmaz. Allah öyle bir büyük ki binlerce Kürt anasının eli senin yakandadır bu dünyada ve öbür dünyada. Varsayalım ki sen bu dünyada güçlüsün, askerin, ordun, koyunların etrafında dolanmış. Peki Sayın Erdoğan, sen öbür dünyadan nereye gideceksin? Bir kaçışın var mı? Taybet ananın cenazesinin yedi gün sokakta bekletilmesi eğer Allah tarafından karşılığı yoksa senin kurtuluşun var. Ceylan Önkol'un cenazesi bir hafta dolapta bekletildiği zaman öbür dünyada karşılığı yoksa sen kurtuldun. Onlarca kişiyi uçaklarla kat ettiğin zaman öbür dünyada karşılığı yoksa, Roboski'nin karşılığı yoksa eyvallah, bir şey diyeceğimiz yok. Ama biz iyi biliyoruz ki bütün bunların karşılığı var. Emine Şenyaşar'ın da karşılığı var ha. Bunu da bil. Gülistan Doku'nun da karşılığı var. Onun annesinin de karşılığı var. Hepsinin karşılığı var. Hiç merak etme. Ve sizin o katlettiğiniz, öldürdüğünüz, sürgüne yolladığınız, o yüreğini yaktığınız analar var ya, milyonlarca ananın böyle eli senin yakanda olacak. Hiç de kusura bakma. Sen günde değil beş vakit namaz, elli beş vakit namazla kılsan, benim inandığım o yüce Allah var ya, senin gibilerini Asla ve asla af etmeyecek. Bu böyle yani. Çünkü biz içimizden gelerek söylüyoruz. Bizim içimizi siz paramparça ettiniz. Siz bizim gibi milyonların içini dağıttınız siz. Allah size bırakacak, öyle mi?